Diyorsunuz ki
Bunlar planlı şekilde yapılan hareketler.
ya diyor, diyor oluyorsunuz ki bu Sünni e, Şii çatışmasının körüklenmiş olmasına Türkiye'nin e, destek, yani onun önlenmesine destek olamaması, e, olamayacak ol, olması ister istemez Türkiye'nin kendi içindeki bu bahsettiğiniz kirli siyasetin iş başına getirdiği kimliksiz e, unsurların iş başında olmaklıklarından kaynaklanacaktır. Ya öteki türlü Türkiye çok daha e, kişilikli, çok daha etrafına barış taşıyabilecek, güvenlik taşıyabilecek bir çizgi sergileyebilir diyorsunuz.
Tabii bu bunu iyi okuyabilmek için yine tarihin derinliklerine doğru seyredip e, Başbakanın da baş, e, başbakan olmadan e, Kırklareli cezaevinde yatışındaki oraya gelen e, kişilerle ilgili röportajlarını, konuşmalarına bakmak gerekiyor.
Siz e, istihbarat sahibi olarak söylüyorsunuz bunları.
Yerli ve yabancı efendim yerli ve yabancı kişilerle e, konuşmalarını, iktidara geldiği takdirdeki ne yapması gerektiği, neler yapabileceği noktasındaki onları iyi okumak lazım.
Neler söylemiş?
Bunlar devletin arşivinde ümit ediyorum ki vardır diye tahmin ediyorum.
Ha, yani dinlenmiş ve kayıt altına alınmış olmalıdır demek istiyorsun.
Yani vardır diye tahmin ediyorum ama istihbarat, e, bugünkü istihbarat teşkilatının açılımlarına baktığı zaman, istihbarat e, teşkilatının yöneticisinin e, söylemlerine bakıldığı zaman Türkiye'nin gelecek açısından, bilgi ağları açısından çökmekte olduğunu ve çöktüğünü, mücadele kabiliyetinin e, kalmadığını görebiliyorsunuz. O açıdan da iyi düşünmek gerekiyor. Yani böyle bir bilgilerin varoluşları açısından var mı yok mu bilmiyorum. Ama bu e, tip bilgilerin e, olasılığının yüksek olduğuna inanmak istiyorum.
Anladım.
Şimdi buradan şuna gelmek istiyorum. E, siz siyasetinizi dış politikada e, küresel güce teslim ettiğinizi her ortamda, her konuşmada dile getiriyorsunuz.
Küres, küresel güç dediğiniz burada şimdi örgütte haydutluk var devlet katında.
Bölgesel,
Karşı, karşı tarafta bir haydutluk var.
küresel güç zaten sınır tanımayan her yere, işte Afganistan'a, Irak'a gelip yerleşiyor.
Yani, yani kabul edilebilir bir şey değil bu.
Şimdi Somali'yi bombalıyor. Yarın bizi bomba, bizi bombalamayacağı hiç şey değil. Burada söylemek istediğim konu şu. Türkiye kendi kültürel derinliği açısından e, Irak'taki Sünni Sivil Şii Savaşı'nı önleyebilecek güçteydi.
Hı-hı. Evet, o önemli yani. Güçteydi.
İdi. Hala güçte.
Nasıl yapabiliriz?
Bunu çok basit yapabilir.
Peki.
Şimdi bunu e, Türkiye maalesef Irak politikasını geçmişten bugüne, bu e, hükümetin de e, sadece bu hükümetin yanlışı değil. Geçmişten bugüne yanlışlar var. Özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki e, Körfez Savaşı'nda bu yanlış o zaman başladı. Rahmetli Turgut Özal döneminden başlayarak geldi. O zaman da e, Amerika en büyük desteği Turgut Özal verdi biliyorsunuz. En büyük desteği Saddam'ın ortadan kaldırılması, yok edilmesi.
Hatta yani tek başına neredeyse orduyu oraya sürükleyecek bir e, açılım önündeydi.
Efendim işte e, Musul, Kerkük bizimdir, bizi oraya girmemiz lazım şeklinde.
Bir koyacaktık, üç alacaktık.
İşte o esas e, şeyler oradan başladı.
Üçün kaçını alacak olduk, o da belli değil, evet.
E, ve orada Türkiye e, büyük bir ekonomik e, güç kaybına uğradı.
Çünkü oraya kanan e, bin dokuz yüz doksan yılı sonrası çekiç güç ve oraya konan ambargolardan dolayı Türkiye büyük bir ekonomik güç, Güneydoğu ve Doğu'da da halkın fakirleşmesine, yoksullaşmasına ve o bölgede terörün, terör örgütünün azgınlaşarak halkın göçe zorlanmasına seyirci kaldı.
Çekiç gücün de ciddi bir arıza olduğunu bu münasebetle kaydetmemiz yerinde olacak herhalde.
Çekiç gücün e, P K K'ya yardım ettiğini komutanlar söylemesine rağmen, emekli olduktan sonra söylemesine rağmen o zamanlar hiçbir şey yap, e, yapamamaları demek ki siyaseten Türkiye'nin bağımlı olduğunu, geçmişten bugüne var olduğunu,
Numara. Yani onlar da esas, esas, esas sorumluluk orada mecliste. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde orada.
siyasetin, güvenliğin ve ekonominin bağımlı olduğunu ve belli e, kilit noktalardaki, yani Türkiye yönetme noktasındaki sivil resmi e, bürokrat ve siyasetçiler açısından irdelendiğinde hareket edemediklerini bu millet artık görmek mecburiyetinde. Şimdi o noktalardan bu noktalara gelirken e, bütün bu bilgileri bilmesi gereken siyasetçilerin çok yakın tarih olmasına rağmen aynı hataları e, bir Mart tezkeresinde tekrarladılar ve Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi e, karikatürlerle, at pazarlığı söylemleriyle Türkler parayla satın alınır,
Yol geçen hanı olacaktı Türkiye neredeyse.
Türkiye parayla satın alınabilir, parayı verin istediğiniz yaptırın mantığıyla bütün dünya kamuoyuna Türkiye'nin parayla satılık bir millet olduğunu kamuoyuna deklar ettirdi.
Vahim.
Maalesef burada hiç kimse kılını kıpırdatmadı. Bir
Özür dilemesi gerekir dedi. O zaman e, doğru dürüst yürü, yürümesini de bilmezdi. Savunma Bakanı Yardımcısı. Adını hemen söyleyemedim. Birazdan söylerim.
şey, Paul Wolfowitz, Wolfowitz.
Wolfowitz. Wolfowitz.
Tabii Amerika aslında Türkiye'nin Kuzey Irak'tan oraya girmesini de hiçbir zaman istemiyordu.
Yani Türkiye Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu kararından dolayı bizden özür dilemelidir diyor. Irak'a sözüm ona demokrasi götürüyorlar. Türkiye'deki demokratik kararı saygısı bu kadar.
Aslında bir Mart tezkeresi de bizi, evet aslında bir Mart tezkeresi de Amerika Birleşik Devletleri Türkiye işgale geliyordu.
Wolf de biliyorsunuz kurt demek. Wolfowitz kurt kardeşimiz.
Yani Orta Doğu'ya e, konuşlanırken işgale geliyordu. E, ama zaten Türkiye'nin e, Irak'a girmesini istemiyordu. İstemediği için de elli yedinci hükümeti darmadağınık etti. Bu da bir vaka. Yani elli yedinci hükümetin darmadağınık edilmesi, evet, o sebepten dolayı.
Ecevit hükümet o sebepten dolayı düştü. Onlar da yani ya üç üç senenin sonrasında yani M H P kanadından başlayarak işte seçime gidelim demeselerdi.
Tabii o hükümetin, o hükümetinde, o hükümetinde, evet.
Gerçi Kemal Derviş orada yani seçime gidilirse ekonomik istikrarsızlık olmaz dedi. O da nasıl söyledi bu? Yani bayram değil seyran değil eniştem beni öptüğe kadar gelen bir boyutu var olayın. Neyse geçelim, pardon, affedersiniz, evet.
Tabii ekonomik şey, tabii elli yedinci hükümetinde bir sürü hataları vardı vatandaş da.
Ha?
elli yıllık politikaları kin ve nefretle tasfiye etti üç Kasım seçimlerinde. Şimdi bugüne gel
Yani demek ki o hükümet Irak'a müdahale dolayısıyla düşürüldü. Enerji savaşları petrol dolayısıyla oldu.
kesin, kesin.
Sünni-Şii ayrımı, şimdi daha doğrusu o ikisinin arasındaki e, husumetin, tarihten gelen belki husumetin, onun, onun da güncelde başka türlü tahlil edilmesi gerekiyor. Başka belki programda bunu da yapmayı çok istiyorum. Yani benim görebildiğim kadarıyla belki siz de katılırsanız çok mutlu olurum.
Onların ayrıştırılmaları, husumetin körüklenmesinin bir tek sebebi var. Ne kadar bölersen Irak'ı o kadar bitirebilirsin petroller itibariyle. İran'ı ne kadar bölersen petrolün, doğalgazını o kadar bitirebilirsin. Yani böl ve yönet değil, böl ve bitir, böl ve tüket. Şimdi o noktaya geldik.
Doğru.